Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Elbistan bölgesinde hizmet vermekte olan Ali Bey ile birlikteyiz. Hep birlikte izliyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ali Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektöre hizmet vermektedir?
Ali Bey kimdir? Ali Arslan ismim. ARSLAN Prefabrik Çelik Ev Sistemlerinin hem sahibi hem işletmecisiyim. Bunu Türkiye'de bir senedir, 9 yıldır da yurt dışında imalat yapıyorduk. Yani bu işin içerisindeyiz. Aslan Çelik Ev olarak işte Türkiye'nin 81 il ve ilçelerinin hepsine hizmet vermekteyiz. 9 yıldır zaten hizmet vermekteyiz. Şimdi son bir senedir de kendi ülkemizde hizmet vermeye devam ediyoruz.
Peki Ali Bey, vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Vermiş olduğumuz hizmetler prefabrik ev. Yani şeyde öyle geçiyor. Ama biz çelik ev, ağır çelikten yapılan, normal hafif çelikten değil, ağır çelikten imalat yapılan kaynaklı sistemle depreme dayanıklı, sıcaklık ve soğukluk bakımından beton evlerden ve normal daha sağlıklı, sıcak olan gördüğünüz gibi evleri imalat ediyoruz.
Beton evle çelik ev arasındaki fiyat farklılıkları nelerdir?
Beton evden %40 daha aşağı mal olur. Daha da sağlıklı, daha da güvenli bir hayat yaşarlar.
Yani hem kaliteli hem güvenilir bir şekilde hizmet sunmaktasınız.
Aynen.
Peki izleyicilerimiz sizlere hangi mecralarda ulaşım sağlayabilirler?
Sosyal medya hesaplarımız mevcut. Zaten Elbistan'daki tek firmayız zaten. Bir de kendi şahsi numaralarımız var. Oradan ulaşabilirler bize.
Ali Bey, sizin farkınız nedir? İzleyicilerimiz neden sizi tercih etmeliler?
Bizim en büyük farkımız kaliteli evler imal etmemiz. Yaptığımız evlerde de bütün müşteri memnuniyetini zaten almış bulunuyoruz.
Peki kullandığınız malzemeler nelerdir? Bir çelik ev yapılırken hangi malzemeler kullanılmalıdır?
Bir çelik ev yapılırken ilk önce ağır çelikten imal edilmelidir. Depreme dayanıklı olsun istiyorlarsa. Ondan sonra da zaten diğer malzeme, temel, çatı, ısı yalıtım malzemeleri, iç ısı yalıtım, dış ısı yalıtım derken yani katmanları, çeşitli katmanları var. Onun için metrekarede mesela fiyatlar bazı standartlara göre değişiyor, isteğe göre değişiyor.